Çok önemli internetin cihazları. iki bin on yılının Kasım ayıydı. İlk Turkcell T on ürününü dünyada eşitleyicilerin en büyüğü. Zenginle fakir arasında, gelişmişle az gelişmiş arasındaki köprüleri kuran, onları aynı seviyeye getirmeye çalışan müthiş bir teknoloji. Kat üstüne kat çıkarak bugüne kadar devam ettik. T on, T yirmi, T on bir, dünyada ilkleri, Türkiye'de ilkleri ve enleri yaparak devam ettik. Bu ürünlerin hepsi bir telefon üretmek amacıyla yola çıkılmış ürünler değil. Müşterilerimizin istediği, ihtiyacını bize ifade ettikleri ürünlerin pazarda olmayanlarını ve onların satın alabilecekleri fiyatlarda bizim pazara getirme amacımızı ve arzumuzu ifade ediyor. T kırk, T elli gerçekten hani Turkcell, sizin orada Turkcell yok mu dedirten ve herkesi internette tanıştırmayı amaçlayan ürünlerdi. T elli beş yüz bin adet satış yaptı. Geçen senenin üçüncü çeyreğinde Türkiye'nin en çok satan akıllı telefonu oldu. T altmış, Turkcell'in gelmiş geçmiş en akıllı telefonu. Müşterilerimize sorduk, onları dinledik, onlar bize tarif ettiler. Şöyle olsun, şu büyüklükte ekranı olsun, kamerasında şu özellikler olsun, hep paramızın yetmediği şu özellik de keşke bu telefonda olsun dedikleri her şeyi bu cihazın içine, şu cihazın içine yerleştirmeye çalıştık. Bu eşitleyici rolü üstlenmeye talibiz. Herkesin akıllı cihazlara, herkesin internete, herkesin bir yıllık bir portföyden bahsediyoruz. Takdir edersiniz ki bugün bir yeni operatör başlasa bize bu yönde. T serisi olmadan önce eğer data kullanımına baksak şunu göreceğiz. on üç kat daha artmış durumda. T serisinin gelişiyle beraber müşterilerimizin var. Daha güzel selfie'ler çekebilmek için bin seksen p video kayıt yapabiliyoruz. Qualcomm seksen dokuz otuz dokuz işlemci, bir buçuk gigahertz ve sekiz çekirdekli işlemci bu. Getirdiğimiz özellikler sebebiyle Android'in son versiyonu olan Lollipop'u kullanıyor.
Şurada işte kullanıcı istediği şekilde bu kategoriler içerisinde oylama yapabilir.
E sen mi arıyorsun onu? Beslen değil de yani. Adam telefonu yoksa nasıl arayacaksın sen?
Sonra ana ekrana tekrar. Ee, öbür modlara tıklayabilirsiniz. Mesela herhangi birini seçebilirsiniz. Mesela. Orada tekrar çıkabilirsiniz oradan. Uygulamalar. Orada Fit'i bulacağız. Fit'i.
Bugün çok heyecanlı bir günümüz. T altmışı lanse ediyoruz. iki bin on senesinde T on'la bu yolculuğa çıktık. iki bin ondan bu yana tam iki milyon adet T cihazını piyasaya verme şansına ulaştık. iki milyon adet T cihazı Türkiye için data tüketimini on üç kat arttıran ve bir anlamda da zenginle fakir arasında, az gelişmişle çok gelişmiş arasında, yakınla uzak arasında farkları yok eden, insanları eşitleyen bir ürün yarattık. T altmış bugün aramızda. T altmış gerçekten müşterilerimizi dinlediğimiz, onların tasarladığı, onların bize talimatlar verdiği ve yarattığımız bir e, spekle çıkıyor. E, üst düzey özellikleri olan bir ürün ama son derece iyi bir fiyatla pazara verdiğimiz bir ürün. Müşterilerimize sorduğumuzda bu özellikteki bir ürünü kaç liraya istersiniz diye bize bin liranın altı olsa keşke dediler. Biz de onlara ön sipariş döneminde yedi yüz doksan dokuz liradan T altmışı veriyor olacağız.